İngiltere gündeminde yaşanan son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuzla başlıyor programımız. Bu haberlerin detaylarına londraaktuel.com web sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.
İngiltere Dışişleri Bakanlığı vatandaşlarına yönelik hazırladığı rehberle Türkiye'ye gidecek turistlere uyarılarda bulundu. Bakanlık tarafından İngilizler için hazırlanan rehber niteliğindeki metinde İngiliz turistlerin Türkiye'de dikkatli olması gerektiği belirtildi. 1 milyondan fazla İngiliz'in Türkiye'ye tatile geleceğinin öngörüldüğü açıklamada Suriye sınırının 10 kilometre yakınına gidilmemesi ve Şırnak ve Hakkari şehirlerine gidilmemesi tavsiye edildi. Hiçbir seyahatin güvenli geçeceğinin garanti edilmediğine dikkat çekilen açıklamada Türkiye'ye gidecek olanlar uygun seyahat sigortasını yaptırmalı denildi. İngiltere'nin kuzeybatısındaki Manchester kentinde yaklaşık 1,5 saat uzaklıktaki Dovegate hapishanesindeki mahkumların depremzedeler yararına topladıkları yardımlar Türkiye'nin Manchester Başkonsolosluğu'na teslim edildi. Türkiye'nin Manchester Başkonsolosu Seyfi Onur Sayın, konuya ilişkin yaptığı açıklamada 6 Şubat'taki depremlerin ardından Manchester'daki birçok kuruluşun yardımda bulunmak için başkonsoloslukla temasa geçtiğini aktardı. Sayın, bunlar arasında en farklılarından biri Manchester'a yaklaşık 1,5 saat mesafedeki Dovegate hapishanesiydi. Hapishane yetkilileri, mahkumların ülkemizdeki depremzedelere destek olmak amacıyla yardım kampanyası başlattıklarını ve topladıkları bağışı başkonsolosluğumuza teslim etmek istediklerini belirttiler. Bizler de teşekkür ederek teklifi kabul ettik dedi. Londra'da 1900'lü yılların başında inşa edilen ancak son 20 yıldır atıl halde olan Limehouse Tarihi Kütüphane binası, kentte yaşayan bir grup Türk iş insanı tarafından belediyeden 200 yıllığına kiralandıktan sonra restore edilerek kütüphane ve mutfak sanatları okulunu da bünyesinde barındıran butik bir otel haline getirildi. Milyonlarca sterlin harcanarak restorasyonu 10 yılda tamamlanan ve geçen yıl konuklarını ağırlamaya başlayan otelin her odası edebiyat, kültür sanat, bilim, felsefe ve siyaset alanında dünyaya mal olan ölümsüz 75 Türk ve yabancı şahsiyetin adını taşıyor. Londra'da Göçmen İşçiler Kültür Derneği GİKDER, geliri depremzedelere bağışlanmak üzere Alexander Palace'ta bir konser düzenledi. Rengin Kadın Korosu'yla ortak düzenlenen konserde Avrupa'da ve Birleşik Krallık'ta yaşayan göçmen kadınlar arasındaki öykü yarışmasında ödüle hak kazananlar da ödüllerini aldılar. Öykü yarışmasına İngiltere, Almanya, Hollanda, Belçika ve Danimarka'dan çok sayıda kadın katıldı. Geceden elde edilen gelirin bir bölümünün Türkiye'deki depremzedelere gönderileceği 50 öykü dosyasının katıldığı yarışma sonrası dereceye girenlere ve okunmaya değer öyküler olarak toplamda 36 öyküden oluşan kitabın derlemesini Gülseren Daş yaptı.
İngiltere'de Muhafazakar Parti'den 9 yıldır Bexley Belediyesi'nde meclis üyesi olan ve geçtiğimiz aylarda Bexley Belediye Başkanı seçilen Ahmet Durmuş, tebrikleri kabul etmeye devam ediyor. Aslen Kıbrıs yeni konuklu olan ve Londra'da doğan Durmuş'u bu kez Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş ve Başkonsolos Bekir Utku Atahan ziyaret etti. Durmuş'un başarısının kendilerini çok mutlu ettiğini bildiren ikili başarılar diledi.